Evet sevgili izleyiciler, şu anda Bünyan Sanayi Sitesi'ndeyiz. Sanayi sitesinde yolculuğumuz bizi kıymetli başkanımız Ferhat Ulusoy'a ulaştırdı. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Bünyan'daki yetkili egzoz muayene istasyonunun önündeyiz. Ama bir taraftan da size gördüğünüz gibi bu güzel motosikletleri gösteriyoruz. Hem benzinli hem ondan sonra elektrikli motosikletler. Tabii şöyle bir şansımız var anladığım kadarıyla. Şimdi başkanımıza onu soracağız. Yani bu mevsimde motosiklet bulmak da büyük bir <laughs> evet, sıkıntılı değil mi başkanım?
Evet, evet hocam, maalesef. Hocam Türkiye genelinde satış temsilcilerinin bize anlattıkları bu sene motosikletlerde aşırı bir talep olduğundan dolayı sıkıntı var. Evet, şu anda bizim mesela sipariş verdiklerimiz, parasını yatırdıklarımızın içinde remorklu motorlarımız var. ATV'lerimiz var. Ayrıyeten üç tekerli, kabinli kabinsiz siparişlerimiz mevcut. Bekliyoruz hocam. Satış temsilcisi dahi şu gün gelir diyemiyor. Ama inanın bunlar da gelirken beklemediğimiz bir anda geldi. Gece geldi. Ertesi gün geldi. Bir hafta sonra geldi. İnşallah şu üç tekerlileri de bir hafta sonra gelir diye ümit ediyoruz. İşte, markamız Falcon hocam.
Evet.
Falcon servis ağı geniş bir motor olduğu için bunu tercih ettik. Bünyan'da da aynı ayrıyeten Zafer Çakmak arkadaşımıza yetkili servis bayiliği aldık hocam.
Oo, çok güzel.
Yetkili servis aldık.
Çok güzel.
Yani burada aldığımız zaman motorun kurulumunu burada kendisi yapıyor. Motorlar bize böyle gelmiyor.
Çok güzel.
Paketler halinde geliyor. Kurulumunu Zafer yapıyor. Yağ değişimini saati geldiği zaman yetkili servisimiz yapıyor. Herhangi bir arızası olduğu zaman garanti kapsamındaysa yine yetkili servisimiz bakıyor. Garanti kapsamının dışındaysa yine bakıyor.
Yani yetkili servis derken burada bir yer gösteriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Tabii Zafer Çakmak.
Şu anda. Evet, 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 evet.
Evet.
Her iş burada, sanayi sitesi olması güzelliği bu.
Yetkili servis tamamen resmi olarak yetkili servis belgesini aldık hocam.
<laughs> Evet, evet, çok güzel, çok güzel.
Yani
Yani hem bayinin hem de teknik servisin de burada olması çok çok iyi.
evet hocam. Bu çeşitleri getirememe sıkıntısında yetişmeme sıkıntısı devam ederse hocam bir iki bayilik daha almayı düşünüyorum. Ha, bayilik almak biraz zor, masraflı.
Evet.
Geçmiş bilançolara kadar incelendikten sonra bayilik veriliyor. Bunu başardık, onu da alırım diye düşünüyorum. Şu anda ikinci bir bayiliğin müracaatlarını yaptım hocam.
Bu arada şunu da söyleyelim. Yani şimdi bayilik de öyle kolay bir iş değil yani.
Çok zor hocam. Şartlarını yerine getirmek çok zor.
Dünyada sizden başka bayi yok diye hatırlıyorum.
Alt bayiler var hocam.
<laughs> Alt bayiler var.
Alt bayiler var hocam.
Evet. Ana bayi sizsiniz.
Ana bayi evet hocam.
Evet.
Alt bayi var Bünyan'da.
Ama bir taraftan da çok büyük bir talebin olması ilginç.
Çok hocam, çok.
<laughs> Yani
Şu anda inanın sadece remoklulardan artık beklemeyin dediklerim hariç bekleyenler 6-7 tane remoklu bekleyen var. Tuzhisar'dan var, Sırgın'dan var, Bünyan'dan var.
evet,
ATV Bünyan'dan 4 tane ATV bekleyen var hocam.
evet.
Ondan sonra kabinler 3 tekerli mesela bugün yine aldım siparişlerini. Bekleyenler var. Ha, biz de orayı sıkıştırıyoruz, fabrikayı, Konya'yı sıkıştırıyoruz. Üç tekerler için haftaya bir ışık verdiler. Ama ne derece nasıl olur bilmiyorum.
Bir de başkanım yanlış mı biliyorum? Bu işin güzel taraflarından biri de bu yani trafiğe çıkacak bu aracın işlemlerini de siz yapıyorsunuz değil mi?
Hocam onun için de ÖTV ekranı açtırdık.
Evet,
Yetkisini aldık. Tescilini falan biz burada kendimiz yapıyoruz. Artık trafiğe, emniyete gitmiyor.
evet,
Burada sigortasını kendisi yaptırdıktan sonra sigorta isteyen motor var, sigorta istemeyen motorlarımız var.
evet.
Ekranımıza düşüyor. Ondan sonra plakaya gönderiyoruz hocam. Bütün işlemlerini biz kendimiz yaptırıyoruz hocam.
Ve bütün işlemleri de Bünyan'da yapılıyor.
Yapıyoruz burada. Evet hocam.
İşin güzel tarafı da bu.
Evet hocam.
Bir de ben tabii çok beni mutlu eden bir başka şey de şey oluyor. Ben mesela motor sever beylere pek alışkın biri olarak alışmadığım şeyi de gördüm Bünyan'da. Motosiklet seven hanımlar.
Onlar genelde üç tekerleri bekliyorlar.
Onları bekliyorlar.
Şu anda inan bugün sadece bugün aldığım üç tekerli 3 tane siparişim var.
<laughs>
Dediğin gibi 2 tanesi bayan hocam.
Evet, evet. Yani bir taraftan da başkanım şimdi şu anda gaz emisyon istasyonunda önündeyiz. Gerçekten biz de şunu görmüş müyüz ki ben gördüm. Bünyan'da sanayi sitesinde çok geç kalmışız. Ve bu tür yerlerin bulunması ki egzoz istasyonu gibi bir yerin bulunması da bizim için büyük bir nimet.
Maalesef. Hocam bu eksiklikler de işte sanayi sitesinin daha önceden yapılmadığı, yapıldıktan sonra gerçekten sanayide çok büyük gelişmeler oldu. Örneğin ben bu sanayi var diye bu egzoz muayene istasyonunu açtım.
Evet,
Şundan emin olun, çok bir karı yok.
evet,
Ama böyle bir işlerin yanında böyle işleri de yapabiliyoruz. Karı bu. İşte oto yedek parçam var. Egzoz emisyon, şundan herkes emin olsun. Dünyanın vatandaşlarımıza sadece hizmet. <coughs> Ben de masrafları çok burada işte çevre şehircilik, düşük sigortaları çıktıktan sonra bize egzoz muayeneden çok bir para kalmıyor hocam.
evet, evet.
Ha, inanın bunu hesaplayarak girdik. Emniyetten Bünyan'dan kayıtlı araba sayısını alarak girdim ben. Bu işe Bünyan'ı tamamen bize dönerse yaptırmayı kurtaracağını gördüm. Ve tamamen bu sene döndü.
Evet.
Geçen sene bilmeyenler gitti. Dünyada açıldığını bilmeyenler. Bir de işte bunun resmi olduğu için el ilanı, afiş, billboard yasak hocam. Sadece sizin gibi reklamıyla tanındı.
Evet.
Şu anda reklam yapamıyoruz hocam.
O kıymetli şöyle bir şey var. Şimdi bizim de en büyük gururumuz, tabii ki en büyük övüncümüz, ne kadar geç kalmış olursak olalım sanayi sitemiz.
Evet.
Siz mesela daha önceki sohbetlerimizde anlattınız. Mesela burada bir tarım aletleri ilgili bir işletmemizin olması, hemen yanınızda çok mesela çorbacımızın dahi bulunması.
Evet, evet, evet. Aynen. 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 Gece bile açıyor sağ olsun.
<laughs> Gece sağ olsun.
Gece çorba yolda kalanlar veya çorba içmek isteyenler, dediğim gibi Atilla arkadaşımız Kayseri'deydi.
Evet.
Eskiden Bünyanlar yine gidip Atilla'dan alıyordu. Şimdi ayağına getirdi her türlü bahçe aletlerini.
Evet, evet.
En önemlilerden biri de rekorcumuz.
Rekorcumuz var burada.
Bünyan'da ben belediyede bunu çok yaşadım hocam.
Evet.
Bir rekor patlasa arazide misin? Arazide kalır. Kepçen, araban, kamyon her neyse. Rekoru Kayseri'de sanayide yaptırır gelirsin.
Oo.
Şimdi ayağına geldi burada. Onlar da sanayinin olduğu için geldi. Açtı.
Tabii, tabii, tabii.
Öncelikle sanayide emeğe geçen gerçekten herkesten Allah razı olsun.
Biz de çok güzel.
Bünyan için çok güzel bir katma değer sanayi.
İnşallah devamı da gelir. İnşallah geç kavuştuğu sanayi Bünyan'ı daha iyi ileriye götürür.
İnşallah hocam. İnşallah. Evet. Evet. Evet.
Tabii bize gelen mesajlardan da biz de çok mutlu oluyoruz. Mesela birçok civardan insan bize ulaşıyor. Yani Akkışla'dan, Sarıoğlan'dan, Tomarza'dan, ondan sonra Pazarören'den gelenler oluyor ve anlatıyorlar işte Bünyan'da işte park sorunu yok, Bünyan'da yapacağınız işleri hemen halledebiliyorsunuz, birçok işimizi Bünyan'dan hallediyoruz demeleri bile bizim için büyük bir gurur oluşturuyor.
Evet. Hocam şunu da gördük. Bayramda siz paylaşmıştınız, bayramda açık değil.
Evet.
8-10 tane işte İstanbul'da oturan, Ankara'da oturan, ya işte orada falan yere niye gideyim, burada hemşerim para kazansın diye düşünerek de gelen vardı.
Evet.
Açtık bayram demedik, akşam demedik. Bu arada bunu da söyleyeyim sizin vasıtanızla. Olur ya çok acil iş olur, açamamıştır. Gece telefon etmeleri yeterli, açtırır, muayenesini yaptırır, yaparız. Sabaha hazırlarız yola gidecek olursa.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Evet.
Ben çok çok teşekkür ediyorum.
Hocam ben teşekkür ediyorum.
Bu güzel röportaj için ve Bünyan Sanayi adına gerçekten sizlerle gurur duyuyoruz.
Evet. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederim.
Ondan sonra ben bu işe Bünyanlı'nın gönül koyacağını ve ileriye dönük de çok büyük hamleler yapacağına inanıyorum. Son söz sizde başkanım.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Bu gibi konularda özellikle Bünyan'ın milli manevi konularında, geleneklerimiz, kültürlerimiz konusunda bunu hem yaşayan hem bilen bilgi dolu bir insansınız. Bunu da hem Bünyanlara hem dışarıdaki Bünyanlara duyurduğunuz için size ben özellikle çok teşekkür ediyorum hocam.
Çok teşekkürler başkanım. Çok çok sağ olun.